Dur, bunu bilmediğini çok iyi biliyorum. Ve şu an seni acayip şaşırtacağım. Şimdi sizlere hiçbir şekilde duvar kırmadan duvarın içerisinden geçen transparan mı olur artık, hayalet mi olur, duvarın içerisinde saklanan karakter mi olur? İşte o Angela'yı göstereceğiz. Ve o Angela nasıl yapılıyor? Bakın bu şekilde yine bir Genie'ye ihtiyacınız var. Bunların tabii ki ulti kasmasına da ihtiyacınız var. Ultilerini kasta. Ben sudayım. Görevim pasif. Hadi 3, 2, 1 diyorum ve bakın bu şekilde yaparsanız hiper şarjla yaptılar. Bakın burada gördüyseniz zaten hem Genie ultisini hem de Sprout'u burada. Ne oldu? Karakterlerimiz bir kez daha yapacak sizler için. Tabii ki de duvarın içerisinde transparanca geçtiler. Hadi bakalım 3, 2, 1 atın bakalım. İkisi birden attı. Bak duvarın içerisinden böyle gidebilmek istiyorsanız tabii ki de bunu yapmalısınız ve arkadaşlarınızı şaşırtmalısınız. Hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bizi öldüren karaktere dönüşüyoruz serisini yapacağız. Umarım çok masraflı olmaz. Hadi bakalım. Evet, şimdi o Mo aldı. Ben Edgar aldım. Umarım çok fazla bizi parçalamazlar aga. Hızlıca buradan yüklerimizi alıp 800 kupadaki girdiğimiz karakterlerimizle birlikte Allah belamızı vermesin diye de çok fazla uğraşacağız gençler. Bir gel de kafana atlayayım be. Hani kafasına atlanacak karakter yok mu? Tamam. Hallettim ben bunu. Güzel. Of. Yalnız pinine de bayıldım. Azıcık daha bekleyelim. Benim gene ulti doldu. Birilerinin kafasını atlamaya hazırım. Beni kim öldürdü? Surge mü öldürdü? Ben onun zıplayacağını şey yapamadım. Hesap edemedim derken sen de bu Zoka'yı nasıl yedin ya Lily'den? -9 yedik. Aman ya Rabbim. Surge öldürdü. Surge var mı bizde? Umarım vardır. Şimdi Surge'e gelelim.
Beni öldüren Surge aha da bu Kraken'di değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam teyit et beni. He? Kraken'di diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Bir daha bir bakacağım ben şuradan savaş günlüğüne. Neyse. Sonuçta karakter demiştik. Şimdi Kraken Mraken onları çözemedim ama Surge tabii ki de bizi öldüren karakter olarak gelecek buradan. Allah'tan Surge'ümüz var. Ya Surge'ümüz olmasaydı? Hadi oğlum. Evet, karşıya da mükemmel adamlar attı. 10 kel B falan var. Yok artık. Sen 10 kelsen biz de 5 kel B falanız. Anca 5 olur bizden. Zamanı değil. Zamanı değil. Bu da kafama atlayacak benim. Hayallerimde o var da. Çok sakat bu bölüm abi. Bu bölüm bütün bölüm canavarları toplanmış.
Every day I'm shuffling.
Şu Feng'i şu tarafa geçirtmedi aga. Of of of, birbirlerine daldılar. Ben niye denk getiremedim bunlara? Ha tamam tamam. Ben hiç kimseye değdirememiş olmanın verdiği mutlulukla saçma sapan ilerliyorum. Ya bir dur be Mandy be. Adam gider ayak yapıştırdı ya. Mandy'nin de. Ya lan o. Eğer gerçeklerse 10 kelbi 10 kelbi hepsini hallettik. Gel ulan.
Stick a fork in me. I'm done.
Bak bu da bize çalışıp duruyor.
Ulan bu da Türkmüş ya. Vurmasan mı ki? Ama vurmasak şimdi olmaz. Ya şimdi olmaz. Fark ettim. Bak. Neyse. Öbürünün nerede olduğunu bilmiyordum. Saçma sapan bir şey oldu. Buradan artı 7 çıkarttık. Türk'ü öldürsem böyle olur işte.